Merhaba arkadaşlar, BonezCrusher Gaming'in yeni bir videosuyla da karşınızdayız. Bugün sizlerle Agarz'da, Agar.io değil, Agarz'da yeni bir hile göstereceğim. Geçen dün attığım bilgilendirme videosundaki gibi arkadaşlar, size demiştim 384 görüntülemeye geçerse bu video Makro Volley hilesinde demiştim ki yeni bir Agarz hilesi. Ben o videoyu attığımda 1000'e ulaşmıştı ki ben o videoyu birkaç gün önce çekmiştim. Atmak dün nasip oldu. Bugün sizlere yeni bir hile göstereceğim. Ama bilgisi. O burada yayın varmış. Toplayalım arkadaşlar, biraz eğlencesine biraz oynayalım. Yuno'da yayın da vardı bugün. Ama bunu attığımda bitmiş olacak tabi. Patlatalım. Birleşelim arkadaşlar. Uzun bir video olmayacak. Bu programda da virüs yok. Merak etmeyin. Tedirgin de olmayın. Geçen Makro Volley'deki gibi. Anlatacağım basit bir hile. Hile şu. Chat bölümünde mouse'un sol tuşuyla mouse'un sol tıkı, sol tık. Şu chat bölümüne böyle basabildiğimiz kadar basıyoruz. Bu da chat'e hızlı hızlı kelimeler yazmamızı sağlıyor. Size göstereceğim birazdan kelimeyi. Ay ay ay, çok kötü bir şey yaptım. Neyse, önemli değil, siz yabancı değilsiniz. Agar.io PvP chat flood. Açıyoruz arkadaşlar. 10 saniye sonra flood. Burada Türkçe, İngilizce dilleri var. Biz tabii ki Türkçeyi seçiyoruz. 10 saniye sonra flood'u durdururuz. Ben böyle yapıyorum. Sonra başlat diyoruz. Aktif edildi diye bir ufak bir ekran çıkıyor. Çok basit. Evet. Şimdi başladı arkadaşlar. Buraya basıyoruz bir sürü. Ama ben mesaj yazmalıyım. Kusura bakmayın arkadaşlar. İngilizce yapmışım zaten. BonezCrusher abone ol. Tamam, 10 saniye sonra flood'u durdur. Başla, aktive oldu. Evet arkadaşlar. Evet ama tabii ki böyle parçalanıyor. Aa, olmadı. Olmadı. O arkadaşlar 10 saniye doldu. 10 saniye doldu.
Oh birleş. Birleş fakir. Ay 10 saniyeyi fuck it. Fuck it. Bak İngilizce. Neyse. Saniyesi olmasın. Aktif edildi arkadaşlar. Şimdi bölünüyor dediğim gibi tekrar. Evet arkadaşlar. Bağlanmaya çalışıyor. Bir şu anda bir sürü herkes, yani çoğu kişi de böyle oldu. Çoğu kişi de böyle oldu. Bu aslında başka şeyleri de kastırıyor yani. Gördüğünüz gibi bakın yani. Kastırıyor. Ama tabii sizin bilgisayarınız güçlüyse benim şu an çok kötü. Format atılacak. Her neyse. Tekrar göstereyim. Ama arkadaşlar bak yine kastı benim bilgisayar. Sizde böyle olmaz diye tahmin ediyorum. BonezCrusher Gaming abone ol. Gaming yazmamışım. Her neyse. İşte bu arkadaşlar sizin hızlıca yazmanızı sağlıyor. Böyle ne kadar basarsanız o kadar. Ama bazen lag mıdır bug mıdır nedir bilmiyorum. Tam göndermiyor. O ne? Mesela BonezCrusher sadece Crusher'ı çıkıyor. Sadece all çıkıyor. Sadece abone çıkıyor. Sadece Bones çıkıyor. O değişiyor arkadaşlar ama sonuçta yani kastırıyor diğerlerinin bilgisayarını. Sizin bilgisayarınız dayanıklıysa onlarınki donduğunda karşınızdaki adam donmuş olabilir ve siz onu olduğu yerde yiyebilirsiniz arkadaşlar. Aslında bunun amacı bu değil ama o işe de yarıyor arkadaşlar. Kapatalım arkadaşlar bu hileyi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Bu da eğer 500'ü geçerse, bu 500 izlenme olursa yeni bir Agarz hilesi daha gelecek. Evet arkadaşlar, iyi günler, iyi oyunlar tekrar.